Merhaba sevgili çocuklar. Yine sizlere harika bir kitap tanıtacağım. Evet, kitabımın adı Hachiko. Ee, görüyorsunuz siz de bir sadakat, e, sadakat efsanesi diye. Bakın arkada, e, arkada derken yazının arkasında bir lokomotif var. Önde de bir köpek görüyorsunuz, değil mi? Hadi gelin şimdi arka kapağı okuyalım. Ee, bu iki resim e, ya da kapak resmi sizin için çok anlamlı hale gelsin. Evet, arka kapakta bakın neler yazıyor. Bundan yüz yıl kadar önce bir köpekle bir profesör arasında sonraları tüm dünyayı derinden etkileyecek bir dostluk başladı. Fakat bu dostlar profesörün ölümüyle kısa süre sonra ayrılmak zorunda kaldı. Peki bir köpeğe ölümün ne olduğunu anlatabilir mi, anlatabilir misiniz? Elbette hayır. İşte Hachiko da bu yüzden en yakın dostunu yaklaşık on yıl boyunca bekledi. Hem de her gün aynı saatte ve aynı yerde. Köpekler yüzyıllardır, yüzyıllardan beri insanların en sadık dostlarıdır. Ancak bazı dostluklar filmlere ve kitaplara konu olacak kadar büyük izler bırakmıştır hafızalarda. Sahibini yıllarca sabırla beklediği tren istasyonuna heykeli dikilen Hachiko'nun e, hikayesi genç yaşlı demeden tüm kalpleri ısıtacak türden. Hachiko bize hiçbir zaman vazgeçmemeyi öğretti. Bize sadakati ve bağlantı, bağlılığı öğretti. Umudu ve inancı öğretti. Sabrı ve sorumluluğu öğretti. Ama hepsinden öte Hachiko bize arkadaşlığın gerçek anlamını ve sevdiklerimizi asla unutmamayı öğretti. Teşekkürler Hachiko diye bakın arka kapaktaki yazı. Şimdi ön tarafı çevirdiğimiz zaman ne diyorsunuz? Daha anlamlı değil mi? Evet, bu köpek Hachiko. Bu da onu e, sevgili profesörünü beklediği tren, tren istasyonunu e, istasyonunun e, bir nesi fotoğrafı. Evet, ilk sayfayı çevirdiğimiz zaman e, yazarı görüyorsunuz. Leslie Newman, e, çeviri Merve e, Cavkaytar. Evet, e, ve bakın e, ne yapıyoruz artık kitaba şöyle artık bakabiliriz. Bakın. on Kasım bin dokuz yüz yirmi üç yılında Akita iline bağlı Odate'de Akita cinsi bir köpek dünyaya geldi. bin dokuz yüz yirmi dört yılının Ocak ayında Profesör Eizaburo Ueno üç aylık bir bu yavruyu sahiplendi ve ona Hachi ismini verdi. Hachi sevgili çocuklar Japonca'da sekizinci anlamına geliyormuş ve uğurlu sayılan bir e, sayıymış. Evet, okumadan şöyle hızlıca resimlerine bak, burada yine Hachi, Hachiko'yu görüyorsunuz. Evet, pek çok o, resim var Hachiko ile ilgili. Evet, bakın bu da sevgili dostu profesör, ikisiyle beraber. Evet, gösteren bir resim. Devam edelim.
Evet. Şöyle. Evet. Bakın. Evet. Hachiko ile profesörü görüyorsunuz değil mi? Burası da tren istasyonu sevgili çocuklar. Evet. Yani kitap pek çok, o, kitapta pek çok resim var. Bu da güzel. Ve kitabı daha ne yapıyorsunuz? Sıkılmadan okuyorsunuz. Okuyabileceğiniz bir kitap. Gördünüz mü? Evet, bak bu Hachiko, bu da sevgili profesörü, bu da istasyondaki görevli memur. Ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz ama birazdan anlayacaksınız. Hadi biraz okuyalım. Profesör Eizaburo e, uyandığında altın kahverengi köpek yavrusu Hachi ile oyun oynamayı severdi. Hiçbir e, kasını dahi oynatmadan şiltesinden uzanırdı. Gözlerini bile açmadı. Hachi'yi uyku numarasıyla kandırabilir miydi? Hiç şansı yoktu. Hachi sahibi uyanır uyanmaz anlardı ve bunu ona soğuk ve ıslak burnunu profesörün eline dokundurarak gösterirdi. Günaydın Hachi, profesör doğruldu ve e, yavru köpeğin gözlerinin arasından yukarıya doğru e, kalkıp keskin kulaklarının aşağısında biten yumuşak beyaz kürk parçasını okşadı. İyi uyudun mu küçük dostum? Hachi tüylü kıvrık kuyruğunu büyük bir heyecanla ileri geri sallayarak cevap verdi. İyi bir gece geçirmene sevindim dedi profesör. İpekten bir örtüsü olan yatağından kalkıp gözlüklerini takarken hadi gel benimle Hachi, güne başlayalım. Kendisi yüzünü yıkarken onu takip eden yavru köpeğe doğru yöneldi. Koyu mavi kimonosunu giydi ve hizmetçisinin markete gitmeden önce onun için hazırladığı kahvaltısını yemek için aşağıya indi. Profesör tatami odasına girdi, e, yeri kaplayan saplardan oluşan hasırların üzerinde yürüdü ve alçak ahşaptan bir masanın önünde mindere oturdu. Profesör e, Ueno o miso çorbasının çorbasından, kurutulmuş balıktan ve deniz otlarından, pilavdan pişmiş ve yumurtadan ve salamura edilmiş turptan oluşan kahvaltısını yemeye başladı. Hizmetçisi Hachi için bir kahvaltı hazırlamıştı. Üzerine miso çorbası dökülmüş bir kase dolusu pilav. Hachi kaseye gitti, bir kez kokladı ve geri döndü. Kapı girişine oturdu ve koyu kahve gözlerindeki istek dolu bakışlarıyla sahibine baktı. Profesör Hachi'nin ne istediğini biliyordu ama başını salladı. Hayır Hachi, kahvaltıda yakitori yiyemezsin dedi. Yakitori yavrunun en sevdiği yemekti. Bu akşam tren istasyonundan eve dönerken akşam yemeği için sana biraz alırım ve sen de sana öğrettiğim gibi şişlerden tavuk çıkarma pratiğini yapabilirsin. Şimdi yemeğini ye. Hachi olduğu yerde kaldı ve yine profesör onun ne istediğini biliyordu. Hachi onunla bu oyunu her sabah oynardı. Alışkanlıklarına bağlı bir köpekti. Pekala Hachi.
Profesör Ueno köpeğin mama kabına doğru gitti, yanına çömeldi. Hmm, profesör kaptaki yemekten bir parça alıp yiyormuş gibi yaparken ağzını şapırdattı. Ne kadar lezzetli bir pilav bu Hachi. Hadi gel sen de bir lokma al, gel buraya. İşaret parmağına biraz pilav alıp Hachi'nin, Hachi'ye doğru uzattı. Köpek parmağını yaladı ve yemeğinden yemeye başladı. Bu sabahki kahvaltının hoşuna gitti mi? Diye sordu profesör. Hachi yemeği bitirdiğinde Hachi ıslak siyah burnunun üzerinde kalan beyaz pirinç taneleriyle kafasını kaldırıp sahibine baktı. Profesör kahkaha attı. Yüzünü temizleyelim küçük dostum. Bu şekilde etrafta dolaşamazsın. Peçetenin kenarıyla nazikçe köpeğin burnunu sildi. Ne kadar yakışıklı bir köpeksin sen. Hachi sahibinin övgüsüne memnun bir halde dik bir şekilde oturdu. Profesör çayını bitirdi ve minderinden kalktı. Şimdi senin derslerinin vakti geldi, Hachi dedi. Evet, profesör Hachi'ye e, derslerini yaptırıyor sevgili çocuklar ve sonrasında ne diyor biliyor musun? Akıllı köpek diyor profesör. E, ve bir de bir şey daha söylüyor. Ne iyi bir köpeksin, ne kadar akıllı bir köpeksin Hachi sözlerini her gün tekrarlıyor profesör. Profesörle Hachi'nin arasındaki bakın dostluğu buradaki resimde de ne yapıyorsunuz görüyorsunuz. Evet, profesör her gün Hachi'yi evde bırakıp bir başka şehirdeki dersini vermek için e, ne yapıyor sevgili çocuklar? Evden çıkıyor ama bir gün Hachi, Hachi e, kaçıyor profesörün elinden ve profesör bakıyor ki treninin saati geliyor ve tren istasyonuna Hachi ile birlikte gitmek zorunda kalıyorlar. Ve o günden sonra Hachi ile her sabah e, profesörün e, trene bindiği istasyona gidiyorlar. Hachi kalıyor, profesör ne yapıyor? Trenle gidiyor. Akşama doğru saat üçte de e, profesör geri dönüyor. Ama profesör geri döndüğünde Hachi ne yapıyor dersiniz? Evet, İstasyonda onu beklemiş oluyor sevgili çocuklar. Evet, burada da görüyorsunuz bu küçük çocuk ve tren istasyonundaki diğer insanlar ne yapıyor? Hachi'yi çok seviyorlar zaten. Çok çünkü sevimli bir köpek ve bir de Hachi'nin özelliği sevgili çocuklar hiç havlamayan bir köpek. Evet. Bakın bu resimde de Hachi ne yapıyor? Sevgili profesörünü uğurluyor. Trendeki, tren istasyonundaki görevliyle birlikte. Ve günlerden bir gün sevgili çocuklar profesörü trenle uğurluyor Hachi ama o gün profesörün sağlığı pek yerinde değil. Hachi hiç havlamayan bir köpek demiştim. O gün ilk kez havlıyor. Ama profesör trenle ne yapıyor? Gidiyor okuluna, dersini veriyor ama ders esnasında kalp krizi geçiriyor ve ölüyor. On, ve e, Hachi her gün o istasyona geliyor. Aynı saatte sevgili profesörünü ne yapıyor? Beklemeye devam ediyor.
Beklemeye devam ediyor. Evet, bir önceki resimde de görmüştünüz bu çocuğu. Bu çocuk profesörün öldüğünü öğreniyor. Hachiko'yu e, ne yapıyor? E, kendi evine almak istiyor. Bunun için de bir takım çalışmalar yapıyor. Ama sevgili çocuklar, Hachiko ne yapıyor? E, o onların yanında kalmak istemiyor. Bunun üzerine istasyon görevlisiyle birlikte e, bu çocuk ne yapıyorlar? İstasyonun yanında bir yuva yapıyorlar. Hachiko yuvada kalıyor ve her gün sahibini on yıl boyunca e, o istasyonda beklemeye devam ediyor sevgili çocuklar. Sonrasında neler oluyor? O kadar çok şey oluyor ki. Bence okumalısınız. Ve devamında Japon halkı bu köpeği o kadar çok seviyor ki sevgili çocuklar. E, o istasyona Hachiko'nun heykelini yapıyorlar. Evet. Evet, resimde göstermeye çalışacağım. Bakın burada Hachiko'nun heykeli ve e, Japonya'dan ve dünyanın diğer yerlerinden gelen insanlar Hachiko'nun heykelinin açılışını ne yapıyorlar? Birlikte yapıyorlar. Ve o günden sonra Hachiko sadakatin e, temsilcisi oluyor. E, ve Shibuya istasyonuna e, Hachiko'nun az önce de söyledik ya heykeli dikiliyor sevgili çocuklar. Halen dünyanın dört bir yanından ve e, Japonya'dan gelen insanlar o heykeli ziyaret ediyorlar. E, bu köpeğin ve sevgili profesörünün hikayesi de Japonya'daki bütün okullarda e, ne yapıyor? Okutuluyor sevgili çocuklar. Evet, e, okutuluyor. Bakın bizler Türkiye'deyiz, onun öyküsünü okuyoruz ama e, ne yapılıyor? Hachiko'nun ayrıca bir de filmi çekiliyor sevgili çocuklar. Evet, görüyorsunuz bakın burada filminden film bir e, kare var burada. Evet, e, sizler de ne yapın? Önce kitabı okuyun, sonra da mutlaka ve mutlaka e, filmini de izleyin. E, evet, her zaman söylerim, bir kere daha tekrar edelim. Biz insanların hayvanlardan öğreneceği çok şey var sevgili çocuklar. Evet, sizler, sizler de ne yapın? Bu güzelim e, sadakat öyküsünü, sadakat efsanesini okuyun sevgili çocuklar. Bir videonun, bir kitap kurdu videosunun sonuna geldik. Bir, baş, bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bu arada bu kitabı bana veren e, Yasemin Beren'e çok teşekkür ediyorum.